Arkası yarın.
Alın Yazısı 15. Bölüm. Yapım Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Seçkin Başkan. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Halil Gültekin. Montaj Mahmut Acar. Safiye dünyaya geldiği sırada annesini kaybeder. Bu sırada köyü terk eden babası Behzat, İstanbul'da akıl hastanesine düşer ve 19 sene sonra iyileşerek bir mafyada çalışmaya başlar. Diğer yandan İstanbul'da zengin iş adamının tek oğlu Turgay serseri bir hayat yaşar. Ailesi Turgay'ı düzelir ümidiyle Safiye ile evlendirir. Ancak bunun bir faydası olmaz. Babasından para alamayan Turgay, Kadri Karataş'tan yüksek faizle borç alır. Borcunu ödeyemeyince de önce döverler, sonra da zorla evine girerek borcunu ödemesi için tehdit ederler. Turgay, kumara para yetiştirmek için babasının fabrikadaki müşterilerini dolandırarak milyarlarca para alır. Mafya babası Kadri Karataş da sıkışınca yurt dışına kaçar. Bu sırada dolandırılan müşteriler paralarını isteyince Baba Cahit Bey acı gerçeği öğrenir.
Aman Allah'ım. Demek oğlum Turgay müşterilerden 50 milyar almış ha?
Evet efendim. Adamlar haklı olarak ya paralarını ya da malı istiyorlar.
Peki ellerinde Turgay'a para verdiklerine dair bir mahsus falan var mı he?
Var efendim. Peki şimdi ne yapacağız?
Ne yapabiliriz ki Macit Bey? İster istemez adamların istediği malı vereceğiz. Onların ne suçu var ki? Paralarını aylar önce peşin peşin vermişler.
İyi ama sırada mal alması gereken diğer müşteriler var baba. Paralarını günler önce yatırmışlardı. Ürettiğimiz malı onlara verirsek sırası gelenlere ne vereceğiz?
Safiye Hanım doğru söylüyor beyefendi. Kapasitemiz belli. Fabrikayı 3 vardiya bile çalıştırsak bu siparişlerin altından kalkamayız.
Yapacak hiçbir şey yok Macit. Öncelik oğlumun dolandırdığı müşteriler.
Benim şerefim, namusum, itibarım her şeyden önce gelir.
Ama bu durumda sırası gelen ve sonradan bizle çalışmak isteyen yeni müşterileri elimizden kaçıracağız. Bu da bizi milyarlarca lira zarara sokacaktır.
Söyledin Macit. Şeref ve itibarım paradan önce gelir. Dediğimi yapın hemen.
<laughs> Baş üstüne beyefendi.
Allah'ım. Allah'ım nasıl bir hata içinde oldum da böyle bir evladım oldu. Yardım et Allah'ım. Görüyor musun Safiye? Görüyor musun başımıza gelenleri? Bir çırpıda 50 milyar zarara soktu beni.
Ne olur üzülmeyin baba. Size bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Ah benim güzel kızım, nasıl üzülmeyeyim? Gördün işte, sen de şahit oldun. Oğlum bizim kuyumuzu kazmış. Bizi mahvetmek için elinden geleni etmiş. Ben bütün bu sıkıntıların altından nasıl kalkacağım? Daha ortada ödenmemiş o Kadri Karataş denen malum mafyanın alacağı 25 milyar var.
Allah büyüktür baba. Üzülmek meseleleri çözmüyor.
Neyse neyse sen git. Macide yardım et kızım. Müşterileri sakinleştirirsin.
Peki baba.
Ya Rabbi, ne yapacağım ben şimdi? Birkaç güne kadar bütün piyasa duyar Turgay'ın yediği herzeleri. Namusum, şerefim, itibarım iki paralık olacak. Girin.
Girebilir miyim beyefendi?
Sen misin Feyyaz? Gel bakalım.
Beyefendi, az önce bankadan bir zarf geldi.
Ne zarfıymış bakalım o?
İçinde krediyle ilgili bazı belgeler var. Geçen hafta bankadan 10 milyar lira kredi çekmişiz.
Ne? Ne kredisi Feyyaz? Kim almış onu?
Siz almışsınız efendim. Evrakların altında sizin imzanız var.
Ben mi almışım? Bu da nereden çıktı ya? Allah Allah. Neden durduk yerde kredi alayım ki? Bir yanlışlık olmalı bunda.
Üzgünüm ama bir yanlışlık yok. Bütün formlarda sizin imzanız var efendim.
Bak sen. Allah Allah. Göster bakalım şu formlarda imzaya bir bakayım ben.
Tabii. İşte bakın. Görüyor musunuz? İşte burada ödeme listesi.
Aman inanılır gibi değil. İmza benim imzama çok benziyor. Ama ben kredi mredi almadım ya. Dur bakalım şu bankayı bir arayayım. Telefonu evraklarda yazıyor ha şurasında, tamam. Banka müdürünün adı Yusuf'tu değil mi?
Evet beyefendi.
Ey güzel. Yusuf Bey merhaba. Ben Cahit Gencer.
Oho, hürmetler beyefendi, nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim müdür bey. Şey diyeceğim. Şimdi muhasebe müdürüm Feyyaz Bey bana bir sizin bankadan gelen evrak getirdi de.
Ha, şu 10 milyarlık krediyle ilgili olan mı?
Evet evet. Ya müdür bey nedir bu kredi işi?
Siz talep etmişsiniz Cahit Bey. Evrakları oğlunuz getirdi. Biz de eski müşterimizsiniz diye hemen verdik kredi.
Oğlum mu?
Turgay mı?
Elbette. Hatta kredi işi halledilinceye kadar odamda oturdu, sohbet ettik.
Emin misiniz Yusuf Bey? Benim bu kredi işinden haberim yok.
Nasıl olur beyefendi? İmzalı müracaat formunuz burada dosyamızda. Zaten size fotokopilerini de göndermiştim. Tatsız bir durum mu var Cahit Bey?
Yok canım. Peki. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere müdür bey.
Arzu hürmetler ederim beyefendi, güle güle.
Ah Turgay ah. Sen evlat değil yılan mısın yılan?
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapabiliriz ki? Taksit taksit faizle geri ödeyeceğiz tabii. Şimdi kalkıp da benim oğlum sahtekarlık yaptı, imzamı taklit etti, bu borcu kabul etmiyorum diyebilir miyim Feyyaz? Söyle bana. Sen olsan kendi oğlunu polise ihbar edebilin mi? Ha?
<sighs> Haklısınız beyefendi, haklısınız.
Çaresiz sineye çekip ödeyeceğiz.
Beyefendi, muhasebe müdürü olarak sizi uyarmak görevim. Bir de oğlunuzun müşterilerimizden peşin olarak aldığı 50 milyara yakın mal siparişi var biliyorsunuz.
Onu da biliyorum Feyyaz, biliyorum. Bu durum fabrikayı etkiler mi? Ha? Onu da bak.
Etkilemez olur mu beyefendi? Fabrikada o kadar mal yok. Bazı müşteriler oğlunuza ödedikleri peşin paraları geri istiyorlar. Kasamızda para kalmadı.
Girin.
Affedersiniz, Cahit Gencer'le görüşmek istiyordum.
Buyurun benim. Siz kimsiniz?
Ben lokal sahibiyim efendim.
Ne istiyorsunuz bakalım?
Bakın, sizi rahatsız etmek istemezdim ama aramamıza rağmen oğlunuzu bulamadım. Çaresiz size geldim beyefendi.
Oğlumdan ne istiyorsunuz?
Bize olan kumar borcunu ödemesini.
Aman Allah'ım. İşte bak bir bu eksikti. Peki ne kadar borçlandı size?
15 milyar.
Ne? 15 milyar mı?
Evet, siz itibarlı bir iş adamısınız. Bu yüzden oğlunuz istedikçe borç verdik.
Aman ne güzel. Verdiğiniz borçta kumar oynaması için değil mi? Turgay, yok kardeşim. Nerede olduğunu biz de bilmiyoruz.
Madem öyle bu parayı siz ödeyin beyefendi. Senetlerde oğlunuzun imzası var.
Hayır kardeşim, ben ödeyemem. Oğlum da olsa ödeyemem. Battım, iflas ettim. Gidin onu bulun ve ondan isteyin. Ha, yeter artık be!
Kızmayın beyim, biz...
Lütfen beyefendi. Görüyorsunuz. Cahit Bey şu anda çok sinirli. Ne yazık ki bugün her şey üst üste geldi. Lütfen gidin buradan.
İyi ama ben alacağımı kimden alacağım?
Duydunuz. Turgay'ın kendisinden alacaksınız.
Defolun! Defolun dedim size, yeter! Batıyor muyuz Feyyaz?
Eğer oğlunuz tarafından dolandırılanlar paralarını almakta ısrar edip de hemen isterlerse çok zor duruma düşeriz beyefendi.
Ah, mahvoldum Mualla, mahvoldum. Turgay piyasayı milyarlarca dolandırmış. Alacağı olan herkes bana geliyor. Bütün bu borçların altından kalkmam mümkün değil.
Ah Turgay'a, ah Turgay'a. Ne diyeyim, zararın yalnız kendine olsa yine iyi. Batırdın bizi, batırdın.
Bu bütün borç ne kadar enişte?
Sorma Muammer, sorma. Yalnız bugün kapımı çalanların istediği 100 milyardan fazla.
Ne diyorsun enişte? 100 milyar ha? Ya bu çocuk ne yapmış bu kadar parayı?
Ne yapacak, kumarda kaybetmiştir.
Turgay'ın şu Kadri Karataş denen mafya olan 25 milyarlık borcunu biliyoruz. Diğer borçları nasıl yapmış?
Hangi birini sayayım ki Muammer? Gitmiş bizden mal alan müşterilerden iskontolu mal vereceğim diye para toplamış. Adamlar bugün geldi. Ya malımızı ya paramızı diye yakamıza yapıştılar. Yetmiyormuş gibi bir adam geldi. Kumarhaneci miymiş neymiş? Turgay'ın kumar borcu varmış. Onu istedi.
O ne kadarmış?
15 milyar. Elinde Turgay'ın imzalı senetleri var.
Allah Allah. Kafayı yemiş bu çocuk ya.
Akşamüstü de bankadan aradılar. Turgay benim imzamı taklit ederek 10 milyar kredi çekmiş.
Neler söylüyorsun Muammer? Yani Turgay sahtekarlık da mı yapmış?
Evet Mualla. Maalesef öyle. Artık bu oğlanı defterden sildim. Benim böyle bir oğlum yok. İnsan yüzüne çıkacak hal bıraktı mı bende? Allah kahretsin böyle evlat. Olmaz olsun.
Safiye ne diyor bu işe?
Ne desin? Benden daha çok yıkıldı o zavallı. Kocasının böyle dolandırıcı, sahtekar biri olduğunu öğrenmesi mahvetti kızcağızı.
O nerede şimdi?
Fabrikada Macit Bey'le birlikte. Turgay'ın paralarını peşin aldığı müşterileri iknaya çalışıyorlar.
Vah zavallı yavrum vah. Turgay'la evlenip gün yüzü görecekken şimdi onun pisliklerini temizlemeye çalışıyor.
Oh, mahvoldum, mahvoldum. Bütün birikimlerim, emeklerim, her şey mahvoldu. Bu durumda çaresiz fabrikayı elden çıkaracağım.
Aa, sakın böyle bir şey yapmayın işte. Bunca senenin emeği, serveti bir anda böyle heba edilemez.
Etmeyip de ne yapacağım Muammer? Var mı başka bir çözüm yok?
Bir çıkar yolu bulunur bunun. Seni piyasada herkes tanıyor. Sözün eri bir insan olduğunu herkes biliyor. Konuşalım onlarla. Biraz mühlet versinler.
Muammer doğru söylüyor Cahit. Umutsuzluğa kapılıp da her şeye boş verme. Bak Safiye müşterilerle konuşuyor, iknaya çalışıyor demiştin. Belki hayırlı bir sonuç alırsın, kim bilir.
Hiç sanmıyorum Mualla, hiç sanmıyorum. Tükendim, bittim ben. Hiç kimseye gidip de yalvaramam. Bu paraları ödemem lazım. Kimseye boynu bükük yaşayamam.
Kimseye yalvarmayacaksın ki enişte. Biraz mühlet isteyeceksin o kadar. İstersen alacaklılarla birlikte konuşalım.
Onca insan ekmek yiyor benim yanımda.
Borçları ödeyeceğiz diyelim. O insanların paralarını nasıl vereceğim? Turgay mallar teslim edilmeden hepsinin parasını almış. Bunları vermem lazım. Ne yiyecek o kadar işçi? Ben tüccarım Muammer. Neyle karşı karşıya olduğumu biliyorum. Hepsinde muhatap olarak fabrika görünüyor. Bunun ceremesini ben çekerim. Hapse kadar gider bu işin sonu.
Aman, aman Allah korusun. Neler söylüyorsun Cahit?
Gerçekleri söylüyorum hanım. Tek çare her şeyi tasfiye edip temizlemek. Sonrası Allah kerim.
Yine de acele etme derim enişte. Ölümden başka her şeyin çaresi vardır.
Ah, Safiye'dir.
Durun ben açarım. Buyurun. Ha, siz ha? Kadri Karataş'ın adamı.
Evet ben. Çekil kenara da içeri gireyim.
Yeter be. Zaten başımız yeteri kadar dertte. Bir de sizinle uğraşmayalım. Defolun kapımızdan. Ne yaparsın yani ha? Alt tarafı vurur öldürürsün değil mi? Hadi, hadi beni vursana.
Hop hop bir dakika bey amca, ağır ol bakalım. Haddini bil de konuş bizimle. Sana kötü bir şey yapmadık. Gelip kapını çaldık. Ama üzerime böyle saldırırsan aynı şekilde cevap vermesini de bilirim.
Bak, eğer Turgay için geldiysen yok burada. Nerede olduğunu biz de bilmiyoruz. Sanki yer yarıldı da yerin dibine girdi. Biz de onu arıyoruz. Polis de onu arıyor zaten.
Ne yani? Şimdi delikanlının kaçtığını mı söylüyorsun?
Evet, yok işte. Anası babası da perişan. Size borcumuz neyse...
Yo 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 yo. Bizim hesabımız onunla. Kadri Karataş'ı atlatacak adam daha anasından doğmadı. Biraz benim ağırdan almam sebep oldu bunlara. Ama biz buluruz. O kendini uyanık zanneden çaylağı. Sen meraklanma. Eyvallah.
Behzat.
Ne?
Seni tanıdım. Sen Behzat'sın. Yeşil gözlerinden tanıdım seni. Doğru değil mi? Sen Behzat'sın. Ben Muammer öğretmenim. Köy öğretmeni, hatırlasana. Hani okulun inşaatını yapmıştın sen. Harcını ikimiz karmıştık. Tuğlasını taşımıştık. Neredeydin bu zamana kadar? Kısmete kadere bak. Sensin değil mi? Behzat'sın.
Eyvallah.
Dur Behzat. Seninle konuşacaklarım var. Gitti. Ama tanıdım onu. Behzat'tı bu. Safiye'nin doğduğu zaman köyden kaçan babası.
Kimdi gelen Muammer?
Kadri Karataş'ın adamı abla.
Ah, bir bu eksikti. Niye gelmiş bakalım?
Turgay'ı arıyor.
İnşallah bulurlar da öldürürler o rezili. Biz de toplumda herkes de kurtulur kendinden.
Allah korusun, böyle konuşma Cahit, o bizim oğlumuz.
Yerin dibine girsin böyle evlat.
Biri geldi.
Korkma, Safiye'dir.
İyi akşamlar.
Hoş geldin yavrum.
İyi akşamlar kızım.
Hoş geldin Safiye.
Ne oldu Safiye? Alacakları ikna edebildiniz mi kızım?
Çoğunu ettik baba.
Oh.
Kimine ödeme tarihi, kimine mal verme tarihi tespit ettik ama 2-3 kişi aksilik etti tabii.
Aksilik edip de ne yaptılar Safiye?
Dolandırıldıklarını ileri sürerek savcılığa suç duyurusunda bulunacaklarını söylediler.
Ömrüm boyunca ne karakola ne mahkemeye gitmemiştim. Şimdi serseri oğlumun sayesinde oralarda göreceğim. Allah'ım sen bana yardımcı ol.
Sabah namazımı kıldım. Kahvaltıyı hazırlayayım. Birazdan Muammer Hoca da kalkar.
Hayırlı sabahlar kızım.
Hayırlı sabahlar hocam.
Erken kalkmışsın.
Sabah namazına kalkmıştım hocam. Köydeki alışkanlığım burada da sürüyor. Namaza kalkınca bir daha yatmıyorum.
O alışkanlık bende de sürüyor kızım.
<laughs> Çayı yeni demledim. Hemen koyayım hocam.
Zahmet olacak sana.
Estağfurullah hocam.
Turgay'ın yaptıklarına ne diyorsun bakalım?
Ne diyeyim hocam? Allah ıslah etsin onu. Çayınız hocam.
Sağ ol kızım.
Bazen sanki bütün bu olanların suçlusu benmişim gibi düşünüyorum hocam.
Saçmalama kızım, senin ne suçun var?
Turgay benimle evlenmeden önce babası para vermiyormuş ona. Benimle evlendikten sonra babası değiştiğini sanarak ona her şeyini verdi. Bu yüzden olanlara ben sebep oldum gibime geliyor.
Hayır, sen sebep olmadın. Sen sadece bu çıkar karşılığı yapılan evliliğe alet edildin yavrucuğum. Eğer Turgay'ın niyetini anlasaydım asla onun evlenmene ön ayak olmazdım. Bu yüzden çok üzgünüm.
Üzmeyin kendinizi hocam. Nereden bilecektiniz ki?
Bir tek sana üzülsem neyse. Eniştemin içine düştüğü duruma daha çok üzülüyorum. Baksana adamcağız ne hallere düştü. Yüz milyarlarca borç. Kolay mı bunun altından kalkmak?
Doğru söylüyorsunuz hocam. İnanın bu iyi yürekli insanların ızdırapları karşısında çaresiz kalmanın sıkıntısını yaşıyorum. Onlara yardım etmek istiyorum. Her ikisi de birkaç gün içinde çöktü, yaşlandı. Gülen yüzleri gülmez oldu. Ama ne yazık ki elimden hiçbir şey gelmiyor.
Allah büyüktür kızım. <laughs> Cahit eniştem tecrübeli bir iş adamıdır. Bakma sen moralinin bozuk olmasına. Ona borçlardan çok oğlunun yaptıkları koydu.
Evet, yerden göğe kadar hakkı var hocam. İnsan düşmanından görmediği davranışı oğlundan görürse elbette yıkılır, değil mi?
Safiye, bir gün baban çıkıp gelse ne yapardın?
Babam mı? Bilmem, hiç düşünmedim bunu.
Neden düşünmedin?
Çünkü onun öldüğünü düşünüyorum hocam. Aradan bunca yıl geçti. Yaşasaydı bir kızım vardı diye merak edip beni arardı, öyle değil mi?
Peki ya ölmediyse?
Neden sordunuz hocam? Nereden geldi aklınıza bu?
Ne bileyim, birden aklıma geldi öylesine.
Alın Yazısı adlı oyunumuzun 15. bölümünü dinlediniz. 16. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.